Akif abi. Selamünaleyküm.
Zaten abi burada yangın çıkarken biz mahalledeydik, yoğun bir duman vardı. Oradan koştuk buraya geldik. Burada fena bir yangın vardı zaten. Bir iki saat uğraştı belediye arkadaşlar.
Siz mi haber verdiniz itfaiyeye?
Yok hayır, biz vermedik ama burada helikopterle yangın çalışmaları vardı. Biz de orada geldik buraya, bir iki saattir uğraşıyorlar zaten burada. Fena bir şekilde orman yandı zaten. 3-4 dönümlük yer falan telef falan oldu işte.
Herhangi bir yaralı falan yok değil mi?
Yok, yaralı falan yok da burada hayvanlar falan hep telef oldu, yazık oldu yani. O derece kötü oldu yani.